Oralara gitsek kahvaltıya yetişemezdik. Zaten beş tane şey böyle gitti. Zaten biz geleli bugün ne? Çarşamba mı? Perşembe mi bugün? Çarşamba geldik işte.
Perşembe gidiyoruz.
He, sekiz gün olmuş. E, bir arada e, zaten altısı hep o erken gitmelerimizle meşgul ama şimdi rahatladınız. Şimdi bizim zaruri görevlerimiz burada bitti. Bundan sonra topluca her gün sabah namazına gidilecek.
Demin almamışım görüntüyü.
Her gün. Ha, burada şunu da söyleyeyim. Topluca gitmenin evet avantajı da var, dezavantajı da var. Topluca gittiğin zaman grupla beraber gidiyorsun, rahat ediyorsun. Ama tek başına olduğun zaman makinenin içine gidiyorsun, namaz kılabiliyorsun. Bir ara Hacer-i Esved'e yaklaşabiliyorsun, bir kızına dokunabiliyorsun. Grup halinde onlar olmuyor. Onun için biz mecbur etmiyoruz sizi. İlla topluca tavafa kılın.